Bodrum'un Turgutreis beldesinde Aralık ayının son gününde yaşanan sağanak yağışın ardından meydana gelen sel nedeniyle oluşan hasarlar onarılıyor. Turgutreis beldesinde yaşanan sel felaketi sonrası bozulan yollar ve altyapı ile ilgili çalışmalar devam ederken Turgutreis Belediyesi temizlik işlerine bağlı ekipler sel sonrası yol oluklarında, kaldırımlarda, yollarda oluşan çamuru temizleme çalışması başlattı. Sel sonrası zarar gören altyapı ve yollarla ilgili detaylı hasar tespiti çalışmaları belediye yetkililerince yapılmaya başlandı. Ayrıca İl Afet Müdürlüğü hasar tespit çalışmasının da yapılması için müdürlük yetkililerinin gelmesini bekliyor. Diğer taraftan duvarları yıkılan liseyle site ve evlerin sahiplerine onarım konusunda belediye ekipleri destek vererek onarıma başlandı. Yapılan çalışmalar hakkında bilgiler veren Turgutreis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, bir saat süren sağanağın ardından beldede maddi hasarın meydana geldiğini hatırlatarak şunları söyledi. Bazı mahalleler sele ve taşkın sulara neden oldu. Meydana gelen selin ardından bozulan yolları ve kanalizasyon hatlarını onarmaya başladık. Çalışmalarımızı ilk olarak Yalı Mahallesi'nde başlattık. Çalışmalarımız belde genelinde sel sonrası tahrip olmuş tüm sokaklarda devam edecek diye konuştu. Bodrum'a bağlı Turgutreis beldesinde yirmi dokuz Aralık gecesi başlayan ve yaklaşık bir saat süren sağanak ilçede yaşamı olumsuz etkilemiş, birçok ev ve iş yeri sular altında kalırken yollar ve bir lisenin duvarı çökmüştü.